Arkadaşlar tekrar merhaba. Bugün size biraz gök haritasından işte geçen videomda biraz bahsettim, deklinasyon derecesi falan. Burada da şunu göstermek istiyorum. Bazı şeyler için hani doğru zamanları seçmemiz gerekebiliyor. İşte o gök haritasında belli sabit yıldızlar denk gelebilir. Bunları nasıl, nereden bulabiliriz? Doğru zamanları nasıl seçebiliriz? Mesela bir iş kuracaksınız. İşte o işin iyi gitmesi için örneğin tepe noktasında işte Venüs olabilir, Güneş olabilir, Ay olabilir, Jüpiter olabilir. Örnek, mesela ben ekliptikte en yakın yıldızlarda Regulus en büyük şans getiren yıldızdır, onu söyleyeyim. Ekliptiğe yakın yıldızlar, sabit yıldızlar en güçlüdür arkadaşlar. Astrologlar bunu söylemez ama çünkü 8. kat sabit yıldızlar katıdır. 9. kat ve ötesi arkadaşlar takım yıldızlarıdır. Ekliptik yıldızları en güçlü sahiptir. Buradaki yıldızlar çok güçlüdür. Ondan dolayı geçmişte Regulus yıldızına 4 tane kraliyet yıldızının baş yıldızı demişler. En çok da ona önem vermişler. Bu bilgimi size daha sonra anlatacağım. Ama buna dikkat etmenizi istiyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. Geçen ben şeye bakmıştım. Mersin'de hani ayın tepe noktasına geldiğinde Sirius'la hizalandığını gördüm. Şimdi bu ne demektir? Nasıl Sirius'la hizalanmış? Bunu anlatacağım. Öncelikle şurada Astrosic'te işte bu vakti işte herkes kendi bulunduğu yere göre ayarlayabilir. Ben size Sky Map'te arkadaşlar şeyi göstermek istiyorum. Yine gök haritasını anlatacağım. Burada hizalanmayı nasıl yapıyoruz? Doğru zamanı nasıl seçiyoruz? Bunu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar şurada Upper Sky seçtim. Bu geçmiş bir tarihtir. Orada size bunu göstereceğim. Şurada şey gördüm. Ayın Sirius'ta böyle dik geldiğini gördüm. Zaten size bakın şunu söylemiştim. Right Ascension, yani sağ eğilim. Ne demek bunu anlatacağım demiştim. Burada da tam onu anlatacağım. Özellikle tepe noktasına geldiğinde sağ eğilim çok önemlidir. Oradan tam dik düşme kısmıdır. Yani hizalanmadır. Şimdi burada tepeye tam gelmemiş ay. Bunun vaktini değiştireceğim. 2.50 diyor. Bakın burada şöyle vakti değiştiriyoruz. Onu göstereyim. Şurada Edit Birth Data var arkadaşlar. Sky Map'e girdik. Upper Sky seçtik tepeyi. Şurada gök adayı, yani tepe noktasına nasıl getireceğiz? Şurada 38 geçe ayarladım. Hani ben zamanı biliyorum ama siz birkaç dakika deneme yanılmayla bunu görebiliyorsunuz. Nasıl anlıyorsunuz tam hizalandığını? Pardon. 2.38. Burası Mersin. Bir daha bakalım.
Şimdi 2.38 dedik. Bunu biraz daha geriye çekelim. 2.20 diyelim. Ha pardon, 4'ü demişiz. 3 yapacağız bunu. Çok özür diliyorum. Şimdi 2.38. Bunları arkadaşlar ayarlaması çok kolay. Bakın şurada şu Sirius yıldızı, şurası da Ay. Tam gördüğünüz gibi Ay 10. ev çizgisinde demiş. Bakın Ay 10-22 derece, MC 10-28, yani hizalanmış. Şurada da Sirius. Sirius burada belli ama siz bilmiyorsanız şöyle geri geleyim. Ya haritalarda belli yıldızların hani küçük olur, ismini bilmiyorsunuz. Şurada List of Fixed Stars diyor arkadaşlar. Bunu seçiyorsunuz. Şuradan aşağı kadar iniyorum. S'ye geleceğim. Şurada Sirius'u seçeceğim. Bakın Sirius. A, L, M, C, M, A demiş. Alfa yıldızı Canis Major. C, Canis Major. Onun olduğunu belirtiyor. Evet. Şimdi arkadaşlar burada şöyle bir şey var. Bakın. Biz haritalarda hani işte Sirius derecesi nedir? Burada bakın. Şurada Sirius demiş 14-22. Ama dikkat ederseniz tepe noktasında hizalanması ayın 10-22'de olmuş. Yani 4 derece bir fark var. İşte bakın yıldız ne kadar uzakta görüyor musunuz ekliptiğe? Ve yıldızın aslında ekliptikte bu şekilde gözüküyor. Ama hizalanmaya baktığınızda ay ile hizalandığında bir 4 derece fark var. Bunun sebebi ne? Bunun sebebi de şu arkadaşlar. Yine aynı vakti ayarladım. Bakın 2.38 geçe. Buradan giriyorum. Ayımın bakın RA dedi, Right Ascension 101.26. Bunu aklımızda tutuyoruz. 101.26. Şurada sabit yıldızlara geliyorum. 2020 seçiyorum. Şunu tüm yıldızları seçiyorum arkadaşlar. Alfa'yı da seçebilirim. Sirius Alpha. Tüm yıldızları seçiyorum. Ben gördüğünüz gibi yıldız ismi derken Right Ascension. Bunu seçiyorsunuz. İşte sağ eğilim. Nasıl? Dikey düşümü. Vertex noktası da göstereceğim size birazdan arkadaşlar. Dikey düşüm nasıl oluyor? Sirius'e bakıyorum arkadaşlar. Şuradan Right Ascension'dan iniyorum, iniyorum, iniyorum. Ben yerini çok iyi bildiğim için böyle hızlıca indim. Bakın şurada Sirius RA dedi 101.30. Bakın. Şurada da deklinasyon diyor. Eksi 16.44. Ne demek? Ekvatorun 16 derece altında. Bakın unutmuyoruz bunu. Ekvatorun 16 derece altında. Şu 101.30 Right Ascension. Peki bizim ayımız neredeydi?
Ayımızın right ascension'a bakıyorum. 101.26. Tam yani 4 dakika arkadaş, bu çok yakındır. 101.30 Sirius, 101.26 bizim ayımız. İleride paran konusunu anlatacağım size arkadaşlar. Belirli güzel bir şeyler yapmayı planladığınızda, örneğin bir web sitesi açacaksınız. Ben kendimi de bu şekilde kullandım. Kesinlikle bunu denemenizi isterim. Hani Electional Astroloji var. Bununla alakalıdır. Bakın dediğim Electional Astroloji bu arkadaşlar. Basitçe bu. Doğru zamanda, doğru yerleşimde kendiniz bir şey yaptığınızda gezegenin hangi, mesela MC noktasına hangi gezegenin gelmesi istiyoruz, bir sabit yıldızla etki almasını istiyorsanız bu şekilde deneyin. Burada saat Mersin'de, bu ben Mersin'de oturuyorum. Siz istediğiniz yere ayarlayabilirsiniz. 2:38 gece Ay Sirius hizalanmış. İkisinin right ascension dedi, bakın iz düşümü. Tepeden iz düşümü. Şimdi size arkadaşlar vertex noktasını göstereceğim. Vertex noktası da arkadaşlar yine sağ iz düşümüyle belirleniyor. Bunu size şöyle anlatacağım arkadaşlar. Bunu da Western haritasıyla göstereceğim. Genelde çünkü Western tarafında olur. Vertex noktalardır. Vertex aslında hani ikinci yükselen gibi derler. Bence dikkate değer bir nokta. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şimdi bendeki pardon, önce Vertex'i şuradan seçiyoruz. Şurada arkadaşlar aşağı iniyoruz. Bakın şurada Additional Objects diyor. Şurada Vertex'i seçtim ben. Bakın Vertex'i seçiyorum. Seçtim Vertex'i. Bakınız Vertex noktam. Şurada tam hizalan. Şimdi Vertex noktası şudur arkadaşlar. Sizin alçalan noktanız var ya. Buradan düz bir çizgi çekiyorsunuz. Bu düz vertex noktası bununla sağ iz düşümü. Sağ iz düşümü arkadaşlar. Bakın burada sağ iz düşümü nereye gelmiş vertex'te? 22.30 yengeçe gelmiş. Bu yüzden vertex noktası iz düşümü noktasıyla tam şeyin aralarında buna hani 90 derecelik açı oluşuyor. Vertex noktası bu arkadaşlar. O yüzden hani burada hem haritalarda nasıl, ne zaman güzel bir şeyler yapmayı planlıyorsunuz. Bir iş kurma da olabilir. Mesela o günü ayarlayabilirsiniz. Sky Map'i kullanabilirsiniz arkadaşlar. Right Ascension'da bu. Genelde belirli sabit yıldızlar. Bakın Sirius görüyor musunuz? Sirius burada gözüküyor ama şu normalde şu anda bakın Sirius neredeyse batmak üzere.
Yani o yüzden bazı sabit yıldızlar, hani biz diyoruz ya Sirius 14 derece. Ben ileride bunu anlatacağım arkadaşlar. 14 dereceye ünlülerin haritalarını da göstereceğim. 14 derecede böyle işte Venüs'müş, Güneş'miş, Ay'mış çok fazla ünlü yok. Yani ben bu şekilde sabit yıldızların etkisi olduğunu düşünmüyorum. Bakın mesafeye bakar mısınız arkadaşlar? Buradan buraya sizce etki edebilir mi yıldız? Şuradaki yani gerçekten keskin alaka. Bunu ben size anlatacağım. Çünkü benim çok tespitlerimde sabit yıldızların bu şekilde hiç etkisi olmadığını gördüm. Ancak ekliptiğin üstündeki yıldızlar güçlüdür arkadaşlar. Bakın bu çok önemli. Şu ekliptik var ya arkadaşlar. Bunun üstünde küçük bir yıldız bile bakın. Asellus Australis yıldızı şu yengeci şuralardadır. Bu çok etkili bir yıldızdır arkadaşlar. Şu anda 8 veya 9 derece aslandadır. Buraya Jüpiter olan 8 veya 9 derecede, çünkü bu 15 derece sideral derecesidir. Eski klasikler 15 derece Jüpiter yücelir derler. Gerçekten de yüceliyor ama sideralde yüceliyor arkadaşlar. Bu güçlü bir derece çünkü ekliptikte. Jüpiter'de çok çok başarılı insanlar çıkıyor o derecede. Bunu daha ileriki videolarda göstereceğim. Bugünlük videom bu kadar. Hepinize tekrar iyi günler diliyorum.